Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapacağız? Bugün sinek oyunu var. Yılan gidiyor işte, bir tane yemleri falan alıyor. Ortada yemler falan var. Hop, hıçkırık tuttu ya. Sabahtan beri gitmiyor. Video çekeceğim. iki saattir bu hıçkırık bitmesini bekliyorum ya. Ama yapacak bir şey yok artık. Başlayacağım dedim. Güzel bir oyun. Deneyelim bakalım. Birinci olmaya çalışacağım. En fazla ne kadar puan yapabileceğim. Bakalım onu deneyeceğim. Bu arada Nonolive'da da yayıncılığa başladım. E, linkini de aşağıya koyuyorum. Oradan gelebilirsiniz. Onun Nonolive kanalımın ismi de Cankut Pause. Oradan beni takip edebilirsiniz. Artık düzenli olarak her gün belli bir saatte Nonolive'da canlı yayınlarda olacağım. Hepinizi canlı yayınlarıma beklerim. Şimdi videoya geçelim. Şimdi ilk olarak bir isim belirleyelim. Ne koysak, ne koysak, bu hıçkırıktan kurtulamadım ben. Bir gündür hıçkırık var. Bir gün. Kaç bence. Kaçın. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Birinci olana kadar oynayacağım. İsterse sabaha kadar sürsün. Birinci kaç? bin dört yüz yetmiş yedi puanı var. Allah. Daha yeni başladık ya. Devam. Kaç bence. Biraz daha büyük yapalım ki işi ciddiye alsınlar. Kaç bence. Hadi bakalım. Hı. Bu ışıktan nasıl kurtulacağım? Oha, büyük olay çıktı burada ya. Selamünaleyküm. Sidek. Güzel gidiyoruz. yetmiş, yetmiş üç. Selamun aleyküm. Oo! Oo! O beni, ben onu öldürdüm. Bak bak nasıl geliyorlar. Oo! Şimdi gelin artık. Artık kaç benceden kurtul- kurtulamayacaksınız. Krala doğru gidiyorum. O kralı öldüreceğim. Neredesin lan? Adamın büyüklüğüne bak, bir de büyük. Allah! Selamun aleyküm. Ya bak bana bulaşıyorsun, yanlış yapıyorsun bak. Kaç bence koymuşum ismimi. Bana bulaşma. O kadar yüküm var. Brawl Stars'tan yük alışkanlık olmuş. Şu ölse var ya dedim. Öldü ha. Harbi öldü. Beslen beslen beslen. Sen Allah. Oo, beş yüz olduk direkt. Devam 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 devam. altı yüz. Selamünaleyküm duvar. Ha, ne oldu kardeş? Bizi mi öldüreceksin ha? Öyle gidersin işte.
Nefesimi tuttum. Kendimi korkutmaya çalıştım. Gene de hıçkırık gitmiyor yani. Hop gitti. Baba şimdi şaktımı öldürebilir miyim ya? Selamun aleyküm. Ay. Aha kayboldu lan. İnternete gitti lan, yazık lan. yedi yüz elli olduk ha. Şaka maka. Bir birinciliğimiz yok mu ya? Biz şu yemlerle, yemlerle büyüyelim biraz. Yok artık yani. Hıçkırığı bekleyeyim dedim. Video çekmek için. Bitmiyor yani. Neredeyse bir ay sürecek ya. Bu ne lan? Aa, aa, bedava yemek. Bedava yemek. Bin olduk bin. Selamünaleyküm kardeş. Ah, ah. Gidiyorduk az kalsın ha. Hadi üçüncüyüz ha şaka maka. Baba baba nasıl hareket hareket dolaşıyor bak. Ne var kardeş? Bir, so bir sorun mu var? Aa intihar etti lan. Ulan ya. Yılan dansı. Hop. Hop. Oo büyük. bin üç yüz. Hadi be ölün ya. <laughs> Bak sayacağım ha. Hıçkırıklarımı editle koyacağım, sayacağım ha buraları. İzle bak. Tüm hıçkırıklarımı sayacağım. Editle koyacağım, o kaç kere hıçkırdım ya. Sabahtan beri böyleyim ya. Video saat bak saat dokuz buçuk, saat beşte dedim ki video çekeceğim ya. Hıçkırmaya başladım ya. Artık dedim hıçkırık mıçkırık ne yapayım, çek gitsin Cankut ya. Selamünaleyküm kanka. Ne yapacaksın şimdi? Ha, öyle dönersin işte. İntihar et bence, uğraştırma bizi hiç. Hiç uğraştırma kanka bizi. Hiç o planlara girme. Aynen. Hop. İkinciyiz bu. Bu arada ikinciyiz. O birinci ve ölse birinciyiz ha. Nerede o birinci? Sol üstte. Gitsem mi onun yanına? Ölür mü ölür şimdi. Gideyim ya ben onun yanına. Neredesin? Neredesin? Oha. Aa hediye. Hediye. Baba çocuğum ne yapıyorsun oğlum? Büyü de öyle gel lan. <laughs> Oo bin yedi yüz elli olduk. Ha seni alayım lan player. Bıraktım hadi. Allah ne oldu lan burada? Baba player'e bak. Şunu araya alır mıyız lan? Aa!
Aa, kendisi de öldü. Of ya. <laughs> Adımı ne yapsam, başka bir şey yapayım adımı ya. Adımızı Cankut Pause yapalım bakalım. Aa, sığmıyor lan. Cankut yapalım, bir de böyle oynayalım, belki golü gelir ya. Selamünaleyküm baba, ben geldim. Ulan seni alsam var ya, ah. Olsun, bir şey kaybetmedik, daha yeni başladık ya. Cankut uğursuz geldi, ne yapalım biliyor musun? Bana dokunma. Dokun, bana dokun oldu. Bana dokun yapalım, hadi gel. Bakalım ne olacak. Sığmıyor yani, biraz ismi büyük yapmak istiyorum, yapamıyorum. Bana dokun. Ha, dokunsun, vücuduma dokunsun aslında mantıken. Aa, hediye. Bunları öldürüyorlar, niye almıyorlar anlamadım ya. yüz kırkla başladım direkt. Aa, çılgına bak. Nitro'ya basıyor. Oha, o hala yaşıyor mu? Eyvallah ne ya? Birinci. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bu ne ya? Ne yapsak acaba? Deli olacağım ya. İsmimi. Selamünaleyküm yapalım ya. Aha. Allah Allah. Şu kralın yanına gideyim ya. Eyvallah ölmüyor ya. Adam dünya rekoruna gidiyor herhalde ha. Dikkatli oynayacağım ya. Baba birden nasıl doğdu ya? Çingene. Eyvallah bir öldürseler rahatlayacağım da. Ya adamla kafa kafaya tokuştuk ya. Sen bir ölsen. Bari arkandayım çocuğum. Bir öl be. Bir oraya gidiyor bir oraya ya. Küçük küçük büyüyeceğim ya. Yapacak bir şey yok. Birinci hangi yere yukarıya gitti adam. Kafası zaten benim vücudum kadar ya. Ha şu sıç, sıçıyor, ben alıyorum onu. Sıç. Of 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 of. Ya oğlum niye intihar ediyorsun? Niye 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 ben neden ben neden? Kaç bence en iyisiydi ya. Kaçıyorlar gerçekten çünkü. Hadi doğduk. Baba baba domuza bak ya. Oğlum ne yapacağım beni öldürüp? Ne, ne fayda yapabilirsin kendi beni öldürüp ya? Bak hala hıçkırık bitmedi ya. Kafayı yiyeceğim. Ya gel gel. İlla kafa kafaya mı tokuşalım ya? Aha. Bedava. İnternete gitti adam.
Of büyük. Aa, aa yazık lan. Daha yeni başladı. Mouse takıldı herhalde. Seni de öldürürüm, kendimi öldürürüm lan. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum da salağım işte ya. Neyse. Baştan baştan. Ellerim terledi sinirden. Ha, gene sinirlenmeye başladım ben. Birinci olmadan bırakamam bu oyunu ya. Ay adam önünden doğdum. Hemen şu küçükleri alalım baba. Büyüyelim biz. Oğlum bunlar niye bu kadar hızlı ya? Aha. Oh. elli dokuz altmış. Hadi ya. Oğlum ev hala ölmedim ya. Ölümsüz çıktı adam. Bak bak çingeneye bak. Selamünaleyküm. Korkutayım seni be. Aslan ne haber? Oğlum birinci hala öldüremediler ya. Tam yamyam çıktı birinci. Ben de birinciyi alayım, bırakmayacağım ya. Aha. Oh bedava geldi ha. iki yüz elli olduk bedavadan. Ne oluyor oğlum? Niye intihar ediyor bunlar ya? Bak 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 player sıkıntı, sabahtan beri bununla görüşüyorum ben ha. Şu büyüye gideyim bakayım ne yapıyor büyük ya. Yavrum. Selamünaleyküm. Sen misin büyük? Yok. Büyük adam yetişemiyorsa o kadar büyük ki. Aha. Şunları alırsam güzel olur ha. Güzel. Aha. Ha bu o zannettim. Nerede büyük ya? Aa bu zannettim ya. Aha aha. Aa. Bedava bedava. Vallahi bedava çıktı. Aa intihar etti lan. yedi yüz olduk hadi be. Birkaç tane daha intihar. Birkaç tane daha intihar edin. Kaç bence. Kaçın bence. Harbiden geliyorum ha. Ya bu birinciyi bulamadık ya. O kadar büyük yılanı nasıl bulamıyoruz onu anlamadım ben. Sen ölsen var ya. Ne güzel olur var ya, senden ne beslenirim belli değil. Aa hediye. sekiz yüz. Hadi oğlum. <gasps> Of. Beyaz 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 beyaz. Oh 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 oh. dokuz yüz. bin olalım hadi. Bir bin olalım, bulalım ilk önce. Of bin olduk. bin yüz olduk hatta. Hadi. Kaçıncıyım? Yok. Aha ikinciyim lan. İntihar ediyorlar sürekli. Birinci bir ölse birinciyim ha. Maksat birinci olmak değil. Ben birinci olacağım dedim kardeşim. Puana bakmam. Şu birincinin yanına gideyim ben ya. Ölürse var ya fena puan kasarım. Baba bu herhalde kesin birinci ha. Kafan nerede yavrum senin? Kafanı göster bana kafan. Allah.
Kafası sürekli bir oraya gidiyor bir oraya çakal. Aha. Ulan bir ölsem var ya, ne beslenirim senden belli değil ya. Millet içine alıyor ya çakal. Yanlışlıkla bir ölse var ya. Orada dolaşayım derken. Şöyle ben donayım. Aha. Kendi şey zannediyorum ya. Yılanın kendim zannediyorum o yılanı. Şöyle dolaşırken bir çarpsa yanlışlıkla var ya, ne güzel olur. bin iki yüz otuz yedi. Burada ne oluyor ya? Ay korkmadım değil ha. Ay. Oğlum ölmüyor ya bu birinci. Adam professional çıktı. Benim de ölmem lazım ama şöyle hatta bir antrenman yapayım şurada. Bir de önüme atlayacak küçükler diye korkuyorum ya. Ulan bir ölsem var ya birinciye. Ben birinci olacağım hadi ya. Uğraştırma bizi ya. Neyse küçük küçük büyütüyorum ben. Ölene kadar burada takılayım bari. Bu beni araya almaya çalışmıyor değil mi? Çakal yılan. Oğlum. Ama bu oyun böyle olmaz. Bu, bu yanlış ama ya.
Two thousand years later.
Sakin ol Cankut. Başarabilirsin Cankut.
Two thousand years later.
Sakın sakın karşıma biri çıkmasın. Ama.
Two thousand years later.
Sakin ol Cankut. Sakin ol. Sakin ol. Bir bardak su doldur. Bir, bir, bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Sakin ol Cankut. Sakin ol. Sakin ol. Bir saniye. Nefesimizi aldık. Suyumuzu da içtik. Hadi. Hıçkırıktan yavaş alıştım artık. Ömür boyu böyle yaşayacağım herhalde. Ona kabul ettim artık. Hayret. Hayret bak. Su içtik. Bir şeyler oldu bak. Oğlum don boyun bak, seni döverim ha. Vallahi donma harbi ekranı kırarım ha. Hadi. Bak ne kadar hızlı. Ne kadar hızlı. Aha. Hadi Cankut lütfen oğlum hadi be.
Donma. Hayır öyle bir şey yok bak kırmızı. Seni bulurum kırmızılı bak. Bak bak oğlum ne oluyor oyuna? Yok hayır öyle bir şey kabul etmem ya. O ne oldu lan? Oh. Ha, böyle bir şey olamaz ama ya. Donma oyun. Oyun donma bak küserim ha. Ha öyle bir şey yok. Bak öyle bir şey yok. Donmayacak bu oyun bak. Böyle bir şey olamaz ya. Bak üçüncüyüm bak. Lütfen. Lütfen ya. İkinci ile birinci çarpışırsa iş biter ya. Hayır. Ha, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İkinciyim. İkinciyim lütfen. Lütfen birinci ölsün bak. Puan da çok değil. Korkuyorum. Korkuyorum. Bir kere birinci olalım ya. Ha beni bırakın. Beni hayır hayır öyle bir şey yok ama. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Donma gibi bir şey yok yani. Birinciyi öldürür müsünüz rica etsem? Üçüncü olduk çünkü birinci ölene kadar. Bak bak oğlum nasıl ekran oyun niye donuyor? Oğlum donmasana. İkinciyim. Bak birinci de çok yakınım ha birinciye. Biri bir ölse var ya. Hadi oğlum kaç bence. Birinci olmaya çok az kaldım ben. Birinciyim. Birinciyim baba. Ben anlamam abi. Ben birinci oldum. Bir, oyunda birinci oldum. Ben anlamam. Bu kadar insan içinde birinci oldum. Beni yormayın artık ya. Al rahat oynuyorum hatta al, daha ölmeyeceğim. Devam edeceğim daha. Ben oldum baba. Ben, beni ilgilendirmez gerisi. Ben birinciliğimi aldım bak. Şurada da ekmek var. Hatta bin beş yüz bile oldum ya. Oh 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 oh. Oh oh oh. Bayağı birinci oldum ben. Rahat birinci oldum yani bak. Demeyin sonra abi hile yaptım falan. Oldum ben abi. Ben, ben bilmem. Evet arkadaşlar sonunda birinci olabildik. Acayip yoruldum, acayip terledim. Kaç saattir, belki de bir buçuk saattir bununla uğraşıyorum. Tam bir buçuk saat oldu şu oyunu oynuyorum birinci olayım diye. Kafayı yiyeceğim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse sonunda olduk. En son su içtim. Su içmem lazımmış herhalde. Su içince oluyormuş. Su içtim, kazandım ya. Birinci oldum. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Nonolive linkimi de aşağı koyuyorum. Nonolive'da canlı yayında resmi yayıncı oldum. Hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.